Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben dün bahsetmiştim size. İki tane bugün çarşıya inip iki tane miniş alacağım demiştim.
Çok tatlı bu.
Arkadaşlar o kataloğu getirmedim. Onlardan bir tane vardı gittiğim yerde dün ama dün kalmadı.
Ama almamış.
İkisinden de bir tane vardı arkadaşlar.
Özel olduğunu bilmiyormuş.
Kalmamış. Evet, o turunculuğu özel olduğunu bilmiyordum. O yüzden almamıştım. Bugün alacaktım. Yani dün alacaktım. Ama kalmamış. Bir tane vardı zaten. İkisinden de bir tane vardı.
Maalesef.
Ben de bunları almaya karar verdim.
Ama bunlar çok şirin. Tamam.
Evet.
Adı ne? Bakalım.
Çeri.
Evet arkadaşlar, bunun adı Cherry Bu.
Ben makası nereye koydum ya?
Adı Cherry Bu Woof. Bunun adı da Teblin. Yanlış mı okuyorum?
Teblin.
Teblin. Of, okuyamıyorum neyse. Neyse ilk bunu açalım.
<laughs> Vallahi ben açmada çok iyi değilim.
Gel biraz şöyle ileri. Görsünler. Bence güneşte aç. Öyle daha güzel gözükür.
Simleri. İlk şöyle yuvarlak <laughs> kesiyor gibiyim.
Ay güneş beni ısıttı. Dışarı çıkıyoruz bu arada.
Ay.
Ay. Arkadaşlar kesim şekline bakın ya.
Evet, çok.
Tövbe ya. Açılmıyor. <laughs> Miniş. Arkadaşlar bunlar eski minişlere benziyor ama o kadar güzel bir şey ki yani. Çok güzel.
Evet, kurdelesi.
Ben direkt göstereyim şöyle. Elimde mavi ya da su yeşili bir kurdele arkadaşlar.
Arkadaşlar burada hemen bir kataloğu inceleyelim.
Kataloğumuz çıktı. Minişimiz orada. Hemen ilk dokunuşu ben aldım.
<laughs>
Çok şirin. Hani neredeymiş?
Evet, burada nerede acaba? Arkadaşlar ben bunların üçünü alacaktım ama bir tane vardı ikisinden de.
Arkadaşlar
Şunların ikisi ikili satılıyordu. Bu da tekli satılıyordu. Aslında dünden önceki gün gittiğimde bunu alacaktım ama belki farklı yerlerde daha ucuz bir fiyata bulabilirim diye düşündüm.
biz onu bulup arkadaşlar biz minişi bulup hem videoyu durduracağız.
Sonra bacağıma
Arkadaşlar biz bulduk gördüğünüz gibi.
Cherry Bow.
<laughs> Evet şimdi Cherry.
Arkadaşlar bu da özelmiş.
Evet çok <gasps> bilmiyorduk.
Kalp içinde. Ben de bilmiyordum.
Ay kanka iyi oldu.
Evet, katalogdan böyle bir şey çıkıyor ama bu önemsiz bir şey.
Ya ben aynen önemsiz bir şey be.
Yani bunlar da kullanım şartları falan arkadaşlar.
Bilgiler falan veriyor. Herhalde.
Yani
Daha önce baktım ama yabancı bir şeyler yazıyordu.
şunu
Oo, minişimiz çıkıyor. Aa, orada lastik var. Ben çıkartmakta hep zorluk alıyorum. Dur dur. Evet arkadaşlar bakın ne kadar tatlı.
çok tatlı. Arkadaşlar bunların fiyatı her zaman aynı oluyor zaten, 12 lira.
12. Arkadaşlar şu diliğine bakın.
Aynen, çok tatlı.
Yiyeyim seni.
Hemen kurdelesini takayım.
Ay ne kadar. Ay. <laughs>
Ay çok tatlı. Dur nasıl gösteriliyor?
Arkadaşlar biz bunları videolarımızda oynatacağız zaten.
Arkadaşlar bir de kulakları falan burası morken, bakın şuradan görebilirsiniz. Morken böyle toz pembe gibi boyanmış, sonra üstüne sim dökülmüş. Çok belli. Yani şöyle bakınca şuralarına falan belli oluyor.
Aynen çok güzel.
Ama çok şirin yani. Neyse.
Sıra diğer mini işte. Sıra bu mini işte. Bu da çok şeker. Arkadaşınız dün açmaya kalkmış, görüyorsunuz. Bakın.
<laughs> Çok heyecanlandım ama arkadaşımı beklemek gerekiyor. <laughs>
Ya ben direkt böyle açabiliyorum zaten. Ya ben hemen şuradan açıyorum. Şöyle daldırıyorum. Ben böyle direkt açıyorum. Çok kolay açarım ben. Ay! Bakın arkadaşlar hemen böyle çok şirin bir.
Evet çok şirin.
Çok şirin değil de güzel aslında değil mi? Çok güzel.
Ama böyle üstünde çok şirin duruyor.
Şöyle yine kataloğu. Oradan yine bakabiliriz.
Hemen buradan. <laughs> Ah! Bacağıma yüklenme.
<laughs> Yanlışlıkla yüklendik.
<laughs> Burada bakayım.
O neymiş biliyor musun? Futbol. Futbola bakmamız gerekiyor. Ben hemen gördüm. Şurada arkadaşlar.
Ben de en başta.
<laughs> Evet.
Ah! Bacağıma yüklenip ama ya.
Evet. Hemen çıkartıyoruz. Şurada hemen keselim.
Çıkartamıyoruz.
Girsene. Girsene kız. Kız dediğim kız, evet kızmış gerçekten. Ay ne lanet şeymiş.
Benim hiç erkek minişim olmadı.
Bu erkek değil. Benim bir sürü erkek ismim var.
Evet. Çok tatlı.
Videoyu durdursana. Çok zor oldu.
<laughs> Ya ben bunu çekiyorum.
İyi tamam, sen onu çek.
Ay, çok tatlı. Merhaba, benim adım Cherry. Wow wow.
Çık. Şu an bir kavga dönüş olayında.
<laughs>
Çıksana be. Dur dur. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sorun yaşadık ama hemen bitti. Yani
Konuştum yani videoyu.
iki de durdurduk.
Tamam. Neyse arkadaşlar.
Neyse. Evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok tatlı. Şimdi daha.
İkisi 24 liraya aldım. Zaten 12 12 24.
Ha işte toplam 24.
Arkadaşlar bakın bir de elime versene be. Versene. Bu üstündeki şey şu gövdesinde de boşluk var ya, oraya da takılabiliyor ama böyle başında daha güzel duruyor.
Easy. Oo, Mimi.
Aa! Yeter.
Benim dedem bunlara memiş diyor.
Neymiş?
Yok, pardon, ibiş diyor.
İmiş.
<laughs> İbiş, ibiş. Dedeler işte.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun.
Bay bay.
Lütfen videomuzu beğenin. Beğenin. Dur kanka, ben kapatırım. Kapat. Kapat.